Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zamanla saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşk. İçim yanar, içim kanar da isyan. Geriye bir avuç yalan yalan ah, beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman. İçim yanar, içim kanar da isyan. Geriye bir avuç lan yalan yalan ah, beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.
Vay vay vay.
Bir daha mı istiyorsunuz? Çıkar mı?
Adam bitti ya.
Çıkar mı bir daha?
Güzel güzel. Ses sesi ses. Kardeşim benim, biz mahvettik seni, kusura bakma ya.
Yok abi. Çok memnun oldum.
Eyvallah, bak bir şey söyleyeceğim.
Seyircimizi kırmıyoruz. Bir kez daha söylüyoruz.
Hoppa! Bu sefer Ebru'yla mı? Aa, bir şey söyleyeceğim. Ebru kaysa ya yanına. Ebru! Ebru yanına ilişsene yanına.
Ebru.
Ben ne yapacağım bilmiyorum ama. Evet.
Ay.
Sen söyleyeceksin de ben aralara söyledim.
Ha aralara, aralara, aralara.
Hadi, hadi. Oh.
Yer bulursam kendime.
Evet, aynen.
Oh be.
Benim bu derdim
Ne yalan yağmurlar, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
kırılmış her yanı, kaybolur zamanla saçlarımda, gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşka.
İçim yanar, içim kanar da.
İsyan geriye bir avuç yalan yalan ah, beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.
İçim yanar, içim kanar da.
İsyan geriye bir avuç lan yalan yalan ah, beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.
Bravo!
Ebru'm be.
Gerçekten.
Abi, Allah.
Abi bizi kırmadı, buraya kadar zahmet etti. Ahmet kardeşimize çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim.
Ahmet gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çünkü programda çok ilgi görmüştü. Hepimiz seni çok merak ediyorduk. Gerçekten pırıl pırıl da bir arkadaşımızsın.
Çok ufak bir şey itiraf edebilir miyim? Yani o kadar O Ses Türkiye'de kendimi kaybettiğim ilk an olabilir şu. <laughs> Helal olsun sana ya. Vallahi helal olsun.
Çok sağ ol abi.